Merhaba sevgili izleyiciler. Kısa bir ara verdik. Tekrar karşınızdayız. Şimdi görüntüler hazırsa Sezai'yi direkt ekrana verelim. Çünkü az bir zamanımız var, az bir süremiz var. O bahsettiğimiz araçların geliş anı, geliş zamanı. Onu direkt bir ekrana verelim. Daha sonra da zaten o araç tekmeleme olayı ardından hemen gelecek. Başkan onları bize özetleyecek. O anda ne oldu, ne bitti. Sadece kameraların gördüğü kadarıyla mı bir olay gelişti? Öncesi, sonrası, ortasında ne oldu? Bu insanlar nasıl böyle galeyana geldi? Onun da bir açıklamasını yapsın Sayın Başkan. Çünkü buradaki hareketler normal değil. Yani bir genç çıkıp arabayı tekmelemesi kabul edilecek bir şey değil. Acaba öncesi var mı, sonrası var mı Sayın Başkan? Çünkü oradaydınız değil mi Sayın Başkan?
Evet,
O olay esnasında neler oldu? Evet Sezai, görüntüler hazırsa
Yani olayın olduğu yerin bir 10 metre ötesindeydim.
ötesine olaylara görebildiniz, duyabildiniz olayları.
Yüzde görebildim, evet.
Evet Sezai, görüntüleri verebilirse bize ekrana, üzerine yorum yapacağız şu anda. Çünkü görüntüler hala hazır değil herhalde. Sayın Başkan, biz bu arada anonsu konuşalım. Anonsu. Tutdere'nin.
Görüntüler gelene kadar ben şöyle birkaç şey söyleyeyim.
Evet.
Şimdi Tutdere diyor ki Kılıçdaroğlu'nun programı var. Gitti.
Tamam.
Gelemedi.
Bir. Bu bir.
Bir.
İki.
CHP ilçe teşkilatı diyor ki yeterli güvenlik sağlanamadığı için, yollar kapalı olduğu için, alanda yeterli güvenlik olmadığı için.
Orada bir dur Sayın Başkan. Hakikaten siz gerekli mercilerle yani görüştünüz mü? Hakikaten yeterli bir güvenlik önlemi alınmamış mıydı?
Ben görüştüm.
Yani görev suistimal edilmiş miydi?
Hatta yani şöyle bir şey söyleyeceğim. Mülki amirimiz bizzat CHP ilçe başkanı ve il başkanına herhangi bir sorun yok. Güvenlikle ilgili herhangi bir problem yok. İstediğiniz güzergahta, miting alanında bununla ilgili herhangi bir şeyin olmadığını bizzat söylemiş zaten.
Ha, o bilgiyi vermiş.
Evet. Bizzat yüz yüze konuşmuş bu arkadaşlarla.
Yani bir güvenlik problemi, güvenlik sorunu yok. Bunu mülki amir kendisi bildiriyor.
Ya yok Abdullah Bey, siz de Kahta'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Yani bugüne kadar yüzlerce seçim oldu. Daha çekişmeli seçimler sahne oldu.
Evet. Evet.
Ya ne zaman Kahta'da böyle bir olay yaşandı ki şimdi yaşansın?
Kaldı ki ya bu tür olaylar biz genelde işte yerel seçimlerde denk geliyorduk.
Yani
İşte belediye başkanlığı seçimlerinde. Ya böyle milletvekili seçimlerinden, genel seçimlerde hiç böyle bir şey biz görmedik.
ya olmadı yani, siz daha tecrübelisiniz.
İlk defa böyle bir şey.
Yaşça benden daha öndesiniz.
Evet, estağfurullah.
Böyle bir şey biz büyüklerimize de sorduk ya, olmadı ya.
Evet, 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 evet. Şimdi şimdi saydınız Sayın Tutdere'nin açıklaması, belediyenin anonsu.
Evet. Evet, belediye de o sırada onu da Sezai verebilecekse ekrana bir versin.
Evet.
Belediyeden de bazı kendini bilmezler yolları kapatmış. Kılıçdaroğlu giremiyor alana. Ya böyle bir saçmalık, böyle bir provokatörlük olmaz ya.
Peki belediye anonsu diyor ki Sayın Kılıçdaroğlu giremiyor Kahta'ya.
Evet, yolları kapatmış bazı kendini bilmezler.
Kendini bilmezler. Ama Kılıçdaroğlu Kahta'ya giriyor, görüntüler var.
Evet, görüntüler orada. Buyurun. Hangi kendini bilmez yolu kapatmış? Kim kendisine ne demiş?
Ve Kahta'daki vatandaşları selamlıyor.
Evet.
Oradaki anonsçu arkadaş Kılıçdaroğlu sizi selamlıyor diyor halka.
Hı.
Kılıçdaroğlu el sallıyor. Kahta'nın 3. çevre yolu.
Abdullah Bey, Kılıçdaroğlu'nun otobüsü Atatürk Caddesi'nin sonuna, yani miting alanına yaklaşık bir 300-500 metre kalasıya kadar gidip dönüyor. Biz buna anlam veremedik. İzleyicilerimiz bir anlam yüklüyorsa lütfen sizinle de paylaşsınlar.
Yani görüntüler sabit zaten, diyorsunuz ki 300 metre miting alanına kadar gidiyor, 300 metre gidiyor ama oradan tekrar geri dönüyor ve Kahta ilçesini terk ediyor.
Ya 300-500 metreye kadar gidiyor karşı. Evet. Evet.
Ama gelen işte 2-3 tane farklı açıklama var. Biri belediye anons geçiyor, diyor ki şu anda birkaç kendini bilmez yolları kapattı diyor.
Evet.
O yüzden diyor Kılıçdaroğlu gelemiyor diyor.
Evet. Kahta'ya giriş yapamıyor diyor.
Daha sonra Sayın Tutdere açıklaması şu. Diyor ki yabancı basınla Ankara'da Sayın Cumhurbaşkanı bir toplantısı var.
Evet.
Bundan dolayı diyor zamanı kalmadığı için gelemiyor diyor.
Evet.
Ondan sonra üçüncü bir açıklama var Deniz, onu duymadım.
Teşkilat, evet, yeterli güvenlik, miting alanında yeterli güvenlik önlemleri alınmadığı için biz Cumhurbaşkanımızı alana getiremedik diyorlar.
Teşkilatın. Evet. Getiremez. Yani Kahta girdiğini oradan kabul ediyorlar mı?
Ben onunla ilgili bir şey söyleyemiyorum. Yani bunu arkadaşlar cevap versin.
Çünkü hani
Çünkü düne kadar Kahta'ya girdiğiyle ilgili yani hiç herhangi bir bilgi yoktu.
evet.
Ne CHP'den, ne Tutdere'den, ne diğerlerinden Kılıçdaroğlu Kahta'ya geldi ya da şu noktada yolu kapatıldı, şöyle oldu diye bir bilgi yoktu.
Evet.
Söylenilmedi de. Bize ne dediler? Biz Tutdere'nin açıklaması üzerine Kılıçdaroğlu'nun Samsat'tan sonra havaalanına gittiğini biliyorduk. Daha sonra araştırmalarda Kılıçdaroğlu'nun Atatürk Mahallesi'nin sonuna, miting noktasına da 300-500 metre kala otobüsle gittiği görülüyor.
Evet. Şimdi Sezai, evet şu görüntüler hazır şu an.
Yani şunu söyleyeyim, görüntü gelme. Bakın bu Tutdere'nin kendi konvoyuyla geldiği trafiğe kapalı alan, emniyet güçlerinin, polis, evet, karargahımızın karşısındaki bir esnaftan olan görüntü.
Evet. Şu an burası kapalı ama girmişler diyorsunuz. Tamam. Buyurun anlatın Sayın Başkan.
Bakın gelecek şimdi araçlar bir gelmeye başlasın. Orada 7-8 tane araç var. Kim orada bir taşkınlık yapıyor ya da ne yapıyor?
Şu an araçlar daha gelmedi.
Evet.
Birazdan araçlar herhalde gelecek. Yok.
Evet.
Yok bu değil.
Bu değil.
Bir öncekine gidelim Sezai. Bir öncekine. Araçların geliş anı.
Sezai, araçlar gelene kadar o görüntüyü al bize.
Onu bir bakalım.
Bu olayın araçlarda sonraki boyutu.
Bu Tarihten sonra giden şey yani. Bakın bunu bu Sezai bir bekle.
Gelişen olay. Evet, şimdi buradan, şimdi burada başlayalım. Yok yok.
Ha, Abdullah Bey, şuradaki görüntüde herhangi bir provokasyona hazırlık, herhangi bir şey, yolun bu tarafında herhangi bir partili üyemiz var mı?
Aksın biraz, aksın. Bir kavga falan bir şey şu an yok, şu an görünmüyor.
Hiç kimse orada bir çalışma ya da yolu kapatma benzeri bir harekette bulunuyor mu?
Ya şu an herkes görüyor zaten. Şu an yol temiz.
Herkes karargahta oturmuş.
Evet, yol temiz zaten şu an. Yani yolun öbür tarafında insanlar var ama bu tarafında şu an kimse yok.
Evet, karargahımız öbür tarafta.
Şu an araçlar geldi, evet.
Bakın geldi, sayalım 1, 2, 3, 4, arkasında da herhalde 3 araç var. Orası görünmüyor.
6 tane araç var.
6 ya da 7 bir araç sorun değil.
Şu an araç. Peki bu araçların önünü kesen kimse var mı şu an?
Yok, orada duruyor Sayın Tutdere, bakın geri gidiyor hemen.
Siyah arabası.
Siyah arabada Tutdere var.
Evet. Evet.
Bakın orada duruyor. Bakın herhangi bir taşkınlık yok. Bakın kabul etmediği araç Passat.
Evet.
Bu araç bakın orada durdu ki bakın bu ana kadar herhangi bir araca bir tekme, bir kavga, bir dövüş, bir tepki var mı?
Tutdere'nin hemen arkasındaki araç değil mi? Yok. Yok, şu anda bir şey yok.
Herhangi bir partilimiz bir şey yapıyor mu?
Hayır. Şu anda bir şey yok.
Burada net. Niye o araca sadece tekme atılıyor genç tarafından?
Şimdi Sezai görüntüyü oynatalım. Devam etsin. Aksın görüntü.
Bakın yine herhangi bir şey yok. Bakın arkada da araçlar var.
Bak şu an evet, şimdi araçtakiler iniyor.
Bakın diğer araçlar var. Bakın şu an bir hareketlilik başlanıldı bak.
İniyor. Şu an bir hareketlik, ha, evet.
Evet bakın o linç etmeye çalıştıkları genç yeğenimiz, kardeşimiz.
Şimdi burada duralım Sezai. Burada şu an buraya bir şey yapalım.
Yanına diğer görüntüyü de verelim.
Şimdi orada linç dediğiniz ne? Oradaki olay ne? Kim kimi linç etmek istiyor?
Bakın Tutdere hareket ediyor.
Tamam.
Arkadaki araç o linç edilmeye çalışılan gence pencereyi açıp Tutdere'nin kardeşinin içinde olduğu araçtan ve diğer araç beyaz da
Şimdi Sayın Başkan, net anlayalım. Şimdi o araçtaki gelenler bu tarafta kalan bir arkadaşı
Kılıçdaroğlu'nun konvoyundan ayrılıp trafiğe kapalı alandan girmeye çalışan Tutdere ve arkasındaki araçlar.
birisini linç etmeye çalışıyorlar. AK Partili mi?
Hayır, yanlış anladınız Abdullah Bey.
Evet.
Bakın sosyal medyada 3 gündür bir gencimiz ve TÜGVA başkanımız linç ediliyor.
Hı hı. Ha o sonraki. Şey, tamam, onu anladım.
Bakın orada 8 tane araç var. Niye sadece o gri Passat'a tepki gösteriliyor?
Tamam. Evet.
Linç etsek bakın burada geldiler, durdular. Partilerimiz gayet orada. Tutdere ile orada arkadaşımız konuşuyor. O orada konuşurken arka arkadaştan camını açıp o çocuğa, yani söylemek istemiyorum burada o kelimeyi, o çocuğa hakaret ediyor.
Yok yok, o ağır kelimeleri söylemeyelim.
O çocuk genç bir çocuk dönüp bir şekilde isyanını belirtiyor.
Evet.
Yani ben tasvip etmiyorum.
Yani araca tekme atan çocuğa küfür ediyor.
Evet, ismini de veriyorum. Tutdere'nin kabul etmediği araç, bu araç CHP konvoyunda olmayan araç dedi Halk TV'de.
Evet.
Bunu da inkar eder umarım.
Evet.
O aracın içerisinde kardeşi, arkada oturan şahıs pencereyi açıp o çocuğa hakaret ediyor. Hakaretten sonra o çocuk tepki gösteriyor. Bakın diğer kendilerini sosyal medyada paylaştığı aracı da verin.
Evet. Bir sonraki görüntü verelim Sezai, o araç tekmeleme olayını.
Görüntüleri de versin arkadaşlar.
Onu da verelim. Devamında hemen.
Şimdi önce işte o güvenlik kamerasının görüntüleriydi. Daha sonra da sosyal medyada patlayan ve Adıyaman'ın TT olmasını.
Keşke görüntüyü çeken, bakın.
Şimdi bu. Şimdi burada durduralım Sezai. Evet.
Bu arkadaş dışında herhangi birinin o araca ya da başka bir araçlara bir tekmesi, bir hakareti, bir yanlış davranışı var mı?
Şimdi bir görüntü aksın bakalım orada başka kimse saldırıyor mu, ne yapıyor?
Bakın İshak Bey, milletvekili adayımız, partili arkadaşlar, diğer tarafta herkes şey yapıyor. Bu arkadaş dışında kimsenin bir eylemi var mı?
Şimdi bak oradaki engelleme çalışan kim? İshak mı?
İshak Bey, milletvekili adayımız, yanındaki abim, diğer abim, partili arkadaşlar, orada bulunan misafir. Bakın İshak Bey.
Çünkü orada bak, aracı tekmeleme, evet.
Bakın o, bakın.
Tekmeleme, engellemeye çalışıyor ve geri götürüyor oradakiler, ayırmaya çalışıyorlar.
Evet, geri götürüyor. O genç dışında herhangi birinin bir eylemi var mı orada?
Şimdi bir tekrar bakalım var mı? Hayır.
Bakın bütün herkes, bütün herkes, polisler de dahil hemen insanları o tarafa atıyorlar.
Evet. Yok. Yok. Yani sevgili izleyiciler, sadece o gencin tekmeleme olayı var.
Evet.
Başka dışına saldıran kimseyi ben göremiyorum.
Yok, bir alaç tekmelemesi, linç mi?
Hani yanlış bir gördüysek eğer bizi burada uyarın, mesaj atın lütfen, biz de düzeltelim.
Ya yok, hani şeyden kendilerini sosyal medyada yayınladıkları şeyler de izleyicilerimiz izlesin. İlk Tutderen aracı indiğinde oradaki bir abimiz gayet kibar bir şekilde kendisini görünce önünü ilikliyor, merhabalaşıyor, konuşuyor, sonra hareket ediyor aracı.
Evet.
Arka araçtan ta ki o hakaret edilene kadar. Buna rağmen gençlerimiz, partililerimiz sağduyulu davranıp şey yapmadı. İkinci araç o sıradaki, üçüncü araçtan bir hakaret ediyor.
Evet.
7 tane araç gördünüz orada. Niye diğerlerine herhangi bir eylem yapılmıyor?
Ve niye
Biz kavga da etsek ya da dövüş farklı bir niyetimiz olsa niye hepsine birlikte saldırı olması?
sadece bir araca ve bir adam tek müdahale ediyor?
Bir adam tek, bakın orada sadece bir genç kardeşimiz.
Bu ilginç, evet.
Herkes izlesin bunu. Hemen sosyal medyada kendi trolleriyle linç kampanyasına başlıyor. Ama bu kardeşimizden başta Tutdere ve bu provokatörü yapanların hepsi Türkiye'nin önünde özür dileyecek. Bu görüntülerin arkası gelecek.
Evet.
Savcılık gerekli soruşturmasını bitirsin, MOBESE kayıtları çıksın. Burada net görünüyor ya. Hangi partilimiz diğer araçlara tekme atıyor ya da linç ediyor ya da hakaret ediyor?
Yani peki emin olalım diye soruyorum. Bu genç arkadaşımız ile o arabada küfür eden arkadaşlar arası birbirini daha önce tanıyorlar mı?
Hayır.
Düşmanlıkları var mı?
Hayır Abdullah, ben yayından sonra söylenen kelimeyi söyleyeceğim. O arkadaşlara sorup teyit edebilirsiniz.
Evet, hakarette söyleyeceksin.
Evet.
Yok, onu şimdi canlı yayında, evet.
Burada kullanmak istemiyorum izleyicilerin üzerinde canlı yayında.
Yok, onu söyleyemeyiz.
Ama ben kendisine misliyle buradan sizin aracınızla iade ediyorum.
Şimdi başkanım, kısaca toparlayarak bu programı. Şimdi ne yapılmak istendi, ne oldu? Sonuç ne şu an?
Abdullah Bey, ne yapılmak istenilse de yüzlerine gözlerine bulaştırdılar.
Bunların amacı neydi?
Şükür bizim sağduyumuz, bizim hani oradaki davranışımız, olaylara bakış açımız, olayların büyümesini engelledi. Siz Kahta şartlarını biliyorsunuz.
Evet.
Yani yeri geliyor adam bir kuru soğan için birbirini öldürüyor.
Evet.
Yani bu kadar sağduyulu yaparken demek ki Tutdere demiyorum ama CHP, Adıyaman İl Örgütü ya da bu organizasyonu yapan arkadaşlar mitingden daha çok bir provokatörlük eylem hazırlamışlar.
Evet.
Hepsini bir araya toplayın. Yani Samsat'taki olay, Adıyaman'daki mezarlık olayı, sonra bunların Kahta'da olması. Yani özellikle Kahta'ya bugün yoğunlaşıp, yani şimdi o arkadaşımızla birlikte TÜGVA ilçe başkanı linç ediliyor, beyaz ceketli.
Şey ama evet. Evet.
Bu görüntüleri de arkadaşlar izlesin. Genç arkadaşımız tamamen arkadaşları sakinleştiriyor. Herhangi bir yere bir tekmesi yok. Herhangi bir yere bir hakareti yok. Çeken arkadaşa da bakın çekmemek ve demiyor. Keşke onlar erdemli davranıp bütün görüntüyü baştan sona yayınlasın. Kes, paylaşmasalardı. Arkadaşımız tamamen lütfen gidin diyor.
Evet, sanki yani onlara gidin işareti yapıyor.
Evet, böyle yapıyor. Bak diğer tarafa da dönüp eliyle böyle yapıyor beyaz ceketli arkadaş.
Yani
Diğer arkadaşımızı sakinleştirmeye çalışıyor. Yani bakın İshak Bey orada net görünüyor.
evet.
Diğer arkadaşlar net görünüyor. Herkes bir barikat oluşturup insanların bu tarafa geçmesine engel oluyor. Şimdi ben size soruyorum.
Ya gün evet.
Sayın Tutdere, bayramlaşmaya geldiğinizde bu şekilde mi bayramlaşmaya gelinir? Bizde bayramlaşma kültürü böyle değil. Ararsın oranın yetkilisini, büyüğünü, abimizi. Beni de hani arama sıfatında demiyorum. İshak Bey'i arayın. Partiden herhangi bir yetkili arkadaşımızı arayın. Biz sizi ziyarete geleceğiz deyin. Bayramlaşmaya geleceğiz deyin ya.
Evet.
Ama bu şekilde mafyavari bir davranışla trafiğe kapalı alana gir. Ya arabandaki arkadaşlar küfür etsin, provoke etsin. Ya erdemlik gösterip o genç arkadaşımızdan özür dileyin ya.
Sayın Başkan, programın sonuna geliyoruz. Unuttuğumuz bir şey var mı? Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Abdullah Bey, ben size ve Mercan TV ailesinden teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Tekrardan altını çizerek söylüyorum. Kendim adıma, partim adıma bizi bu şekilde gündeme taşıdıkları için başta Adıyamanlardan özür diliyorum. Türkiye kamuoyundan özür diliyorum. Ama işin savcılık boyutu ya da devletin araştırması boyutunda ben yorum yapmadan şu an elimizdeki donelerle ilgili izleyicilerimiz baktığı zaman neyin ne olduğunu oturtacaklar.
Evet Sayın Başkan, biz teşekkür ediyoruz. Tabii sevgili izleyiciler, bu kanal şu an AK Parti Kahta İlçe Başkanı Sayın Osman Çetinkaya konuğumuzdu. Gelen soruları biz kendisine sorduk, kendisi cevapladı.
Varsa sorularınızı da kısa kısa hemen ben cevaplamak isterim.
Yok yok, şu an gelen tamam soruları zaten ben herhalde size sordum.
Atladığımız soru varsa hani izleyicilerin merak ettiği bir nokta.
Eğer sormadığım bir soru varsa onu da ben bakayım, hemen size sorayım.
Yani pek de bir soru yok. Yorum yapmışlar. Yorumlarda ses sormama gerek yok. Ben öyle görüyorum. Çünkü direkt soru olsa ben sorarım size.
Yok yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim yani gerçekten şeffaf bir şekilde kim neyi merak ediyorsa biz ve teşkilatımız, partimiz adına onları doğru bir şekilde aydınlatmaya her daim hazırım her platformda. İnşallah tekrarı olmaz. Kim ne planlıyorsa da Kahta üzerinden bunu planlamasın. Biz huzurun ve barışın başkentiyiz.
Evet. Sayın Başkan, başka bir soru yok. Sevgili izleyiciler, dedim ya şu an konuğum AK Parti Kahta İlçe Başkanı Sayın Osman Çetinkaya'ydı. Bu ekranlar herkese açık. Bu şu an yaptığımız programı CHP İl Başkanımız Sayın Tutdere ve Kahta İlçe Başkanımız şu an onlar seyredecektir muhtemelen. Burada karşı çıktıkları, hayır efendim bu böyle değildi, yanlış anlattı. Buyurun bu ekranlar size de açık. Buyurun gelin. Yani kesinlikle cevap hakkınız vardır.
Ki
Sizi de bekleriz. Gelip burada oturup neyin nasıl geliştiğini siz de bize anlatabilirsiniz. Biz size gelen soruları soracağız.
Abdullah Bey, bir şey arada kaldı. Yine bir miting alanından önce yine bir büyüğümüz, daha önce CHP'den siyaset yapan bir büyüğümüz miting alanında AK Parti bayrağının açıldığıyla ilgili bana bir telefon açtı.
Evet.
Bizzat kendim, abim ve bir arkadaşımız daha miting alanına gidip 8 yaşında bir çocuk kaymakamlığın duvarına bir şekilde bayrak asılmış, başında nöbet tutar bir şekilde.
Hı hı.
O çocuğu da ben kendim arabaya alıp götürdüm.
Evet.
Onun dışında yani bizim böyle bir şey yapıp miting alanına çoluk çocuk gönderecek, bizim böyle şeylerle uğraşacak zamanımız yok. Böyle şeyler bizim gündemimizde yok.
Şimdi sizin bir basın açıklamanız vardı.
Evet.
İşte kamuoyuna duyurulur diye başlıyor. AK Parti Kahta İlçe Başkanı Osman Çetinkaya'nın 1 Nisan tarihinde yaşanan Kahta Millet Provokatörlüğü ile ilgili açıklamada bulundu diye başlayan Osman Çetinkaya bugün bayram olması sebebiyle 15 sularında AK Parti ilçe seçim karargahında bayramlaşma merasimi planlanmıştır. Bayramlaşma merasimi güzel bir havada devam ederken o saatlerde Kahta 100. yıl diye devam ediyor.
Hı.
Bu metin, bu açıklama size ait değil mi?
Evet, evet.
Yani sizin kendi açıklamanız.
Evet, evet.
Tamam, bir seyircimiz merak etmiş kime ait diyor.
Yok.
Sordum.
Yani oradaki bayramlaşmaya takılıyorsa biz 15'e kadar bir program, yani bayramlaşma ile ilgili 15'ten sonra herhangi bir bayramlaşma, bir tören olmayacak zaten.
Hı hı. Evet. 15'e kadar.
Tabii yani gelen misafirler de 15'e kadar. Çünkü bizim saha çalışmamız var.
Hı hı. Evet.
Sahadaydık, sizler de biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani bizim düşündüğümüz işte 1 ile 3 arası oradaki gelen, dışarıdan gelen arkadaşlarla bir çay içip bir merhabalaşıp tekrar programımıza devam edelim.
Evet. Evet. Evet.
Yani 15'te başlayacak bir program yok.
Yok.
15'e kadar bizim planlamamız.
Hı hı. Bizim metinde ne diyor? Tekrar bakalım.
Hı.
Bugün bayram olması sebebiyle saat 15 sularında Kahta AK Parti ilçe seçim karargahında bayramlaşma merasimi planlanmıştır diyor.
Hı.
Yani aynı şekilde okudum.
Şimdi kapatıyoruz. Yeter Sayın Başkan. Yani her şeyi konuştuk. Sevgili izleyiciler şunu söyleyeyim. Şimdi ben soruları sorarım. Osman Başkan cevaplar. Osman Başkan'ın cevaplayacağı cevaplar Osman Başkan'ı bağlar. Yani doğru söyler, eğri söyler, büğrü söyler. O onun kendisiyle ilgili bir sorun. Şimdi ben burada Osman Başkan'ın söylediği cevaplara, şimdi kimler diyor ki ya öyle değil şöyleydi. Onu ben bilmem.
Niye söylesinler?
Yok yok.
Neyse televizyon önünde.
Yok öyle değil. Şimdi bu şudur. Osman Başkan'a sordum. O da cevapladı. Şimdi sorular beni bağlar. Cevaplar Osman Başkan'ı bağlar. Dolayısıyla Osman Başkan benim konuğum. Ben sorarım. Ama burada kendisine muhalefet etmem. Demem ki hayır hayır bu böyle olmazsa şöyle olur demem.
Değil.
Bu benim mizacıma ters. Çünkü Osman Başkan bir gazeteci değil ki kendisi şu an burada tartışayım. Sadece konuk olarak çağırdık. Bu konuyu biz size soracağız. Siz de açıklayacaksınız. Halk da takdir edecek. Diyecek evet Osman Başkan doğru söylüyor ve diyecek ki hayır Osman Başkan eğri söylüyor diyecek. Bu takdir halkındır ve seyircinindir. Bizim değildir. Bizimki size sormak, sizinki de cevaplarınızı vermek. Yani seyircilerin bizi burada yargılamasına taraf ve tarafsızlık konusunda değil. Bak son derece tarafsızım. Osman Başkan yıllardır tanışırız. Ama burada oturduğum zaman kendisine sordum. Gelen bütün soruları size sorayım mı? Evet dedi. Sor dedi.
Değil mi?
Açık yürekle. Ben de sordum. Kendisi de dili döndüğünce cevap verdi. Takdir sizlerindir.
Niye gizli kalan şey olan arkadaşlar da varsa Kahta Adıyaman'dan arayıp merak ettiklerini ben gayet net, şeffaf bir şekilde cevaplarım.
Yok. Evet. Şunu o zaman tek başka bir şey kaldı.
Öyle bir
Bunu size sorup böyle kapatayım. Diyor ki AK Parti Adıyaman Merkez İlçe Başkanlığı'na bir duyuru yapılmış. Teşkilat Bayramlaşma Programı 6 Şubat Kahramanmaraş Pazarcık Elbistan Merkezi 7.4 ve 7.6 şiddetindeki meydana gelen deprem nedeniyle yapılmaması kararlaştırılmıştır. Depremde vefat eden bütün hemşehrilerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz diyor. Herhalde bunu diyor. Diyor ki yani
bugün paylaşılan bir şeydi herhalde. O da insanlar merak ettiği için sorduğu bir şeydi yanlış değilse.
bilmiyorum. Hı hı. Evet.
Yani bugün paylaşılan bir şey. Zaten Abdullah Bey, Adıyaman merkezdeki fiziki şartlardan dolayı böyle bir SKM bürosu, böyle bir çalışma yapılması zor bir durum.
Hı hı. Evet.
Yani bizim de tekrar söylüyorum, bakın 15'e kadar yazının devamını arkadaşlar okursa bu saate kadar herhangi bir sorun yoktu.
Hı hı. Hı. Evet.
Biz özellikle hadi buyurun bayramlaşıyoruz, herkes bu saatte gelsin, toplansın. Öyle bir şey bize yakışan bir şey değil.
Evet.
Böyle bir derdimiz yok zaten.
Anladım. Sayın Başkan tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim bütün izleyicilerimize. Umarım aydınlatabilmişizdir.
Elimizden geldiğince evet.
Umarım kafalarındaki soru işaretlerine cevap verebilmişizdir.
Evet. Bütün soruları bir sorduk.
Herkesten ricam şudur. Lütfen herkes sağduyulu davransın. Biz Adıyaman'da herhangi bir siyasi çekişme, herhangi bir siyasi kavga, herhangi bir böyle tatsızlığın tarafı değiliz.
Evet. Evet.
Bizi kimse bu olayların içine çekmeye çalışmasın. Israr ederlerse de Abdullah Bey sonuçlarına kendileri katlanır. Halkımız sandıkta onlara gereken cevabı verir. İnsanlarımızın acısı var.
Biz bir acı yaşıyoruz. Bunun üzerinde siyaset yapıp insanlara provokatif eylemler, yanlış düşüncelere itmesinler, altında kalırlar.
Evet, teşekkür ettik.
20 yıldır AK Parti asla böyle bir şey yapmadı. İnsanlar 5 dakika sağduyulu düşünsün. Bu eylem kime yarıyor acaba? Kim bundan nemalanabilecek? Kim kendini burada mazlum durumuna düşürmeye çalışıyor?
Veya bir vatandaşımızın parmağı kanarsa değer mi?
Allah korusun, ben ömür billah bu vicdan azabıyla yaşamam.
Değer mi yani? Değer mi yani?
1000 tane koltuğa, 1000 tane başkanlığa, milletvekilliğine herhangi bir gencimin burnu kanamasına asla böyle bir şey tasvip etmem.
Değmez, evet. Evet.
Beni yakından tanıyanlar bilirler bu konuda. Ne ben, ne ekibim, ne partimiz asla böyle bir şeye başvurmadık. Bunlar onların işi. Kararı topluma bırakıyorum, halka, vicdanına bırakıyorum.
Takdir bizi seyreden seyircilerin ve halkındır.
Kamuoyunun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Evet. Yani şunu da eğer soru işaretleri var ise o arkadaşlar da çıksın desin ki o araç bize ait değildi.
Evet.
Bakın üzerinde bir daha o konuyu özellikle söylemek istiyorum.
Evet.
Bu araç bize ait değil dedi Halk TV'de. Aracı biz baktık, ettik, tespit ettik, sorduk, soruşturduk. Ne yazık ki araç onlara ait, görüntülerde de var.
Doğru Sayın Başkan. Evet, teşekkür ederim tekrar.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Çok çok teşekkür ettik. Böyle sıralı çünkü hep devam ettik, koptu, bir daha devam ettik. Şimdi sevgili izleyiciler, lütfen dikkat. Adıyaman halkına sesleniyorum, Kahta halkına sesleniyorum, bütün ilçelere sesleniyorum. Bütün Adıyamanlar 15 Mayıs'a kadar sağduyu ve sükunete davet ediyorum.
Aynen.
Lütfen lütfen sizden rica ediyorum. Provokasyonlara gelmeyelim, tahriklere gelmeyelim. Olabildiğince farklı partideyseniz diğer yolunuzda, diğer partinin olduğu yerden git, birbirinize denk gelmeyesiniz. Yaklaşık bir 10 dakikamız kaldı. Çünkü yarın biz hepimiz aynı yerde oturacağız. Aynı yerde çay içeceğiz. Yarın biz yüz yüze bakamayacak duruma geleceğiz.
Abdullah Bey, bu konuda siz şahitsiniz. Benim diğer partilerde siyaset yapan arkadaşlarla sürekli biz oturuyoruz.
Evet.
Çay, kahve, yemek muhabbetimiz oluyor. Bizim böyle bir şeyimiz yok zaten.
Yani.
Bunu arkadaşlar bunu görebilir.
Evet, evet.
Böyle bir derdimiz yok.
Seçim bir barış havasında geçsin istiyoruz.
İnşallah.
Huzur kenti Adıyaman'a yakışsın istiyoruz sevgili izleyiciler. Hepinize teşekkür ediyoruz. Herkese hayırlı geceler olsun.